Selamlar biraderlerim, bropalarım. Abi bu videoda çok güzel bir panel inceliyoruz. Neden? Heyecanlıyım biraz da. Çünkü retouch konusunu bilirseniz eğer, retouch nedir? Fotoğraf düzenleme aslında, işte sivilce temizlemekten işte makyaj yapımına kadar her şey retouch. Bir Türk demiş ki ben bunun paketini yapayım. Yani aslında Photoshop'ta çok uzun sürüyor bu işlemler. Eğer gelin damat falan işleriyle uğraşanlar varsa beni çok iyi anlarlar. Bir fotoğraf çekersiniz, böyle sivilceleri temizlemek için bir sürü zaman alırsınız. Hatta geçen gün onun eğitim videosunu çektim. İnsanlar yazmış ki lan çok uğraştırıcı.
Seyretme lan! Seyretme dana!
İşte bu paket bize bu fotoğraf düzenleme sorununu çözüyor. İçerisinde çok güzel paneller var. Böyle makyaj yapabildiğiniz, sivilce temizlediğiniz, böyle yüzü herhangi pürüzsüzleştirdiğiniz, gren eklediğiniz, çıktı aldığınız çok güzel bir panel ve bu panel Türk yapımı. Biraderlerim bak, paket burada satılıyor. Retouch Market diye, Uğur Sezer Retouch Panel diye bir ismi var. İşte lisansı bir hafta ücretsiz denemeli. Gidin direkt bir haftanızı başlatın, indirin, kullanın abi. Para mara vermiyorsunuz zaten. altı aylık, bir yıllık ve ömür boyu lisansları var. Eğer ki size de bir söz vereyim. Artık çoğu videoda da yapıyorum bunu. Eğer bu videoya beş bin like atarsanız bu paketten size elli tane söz veriyorum. elli tane dağıtacağım Instagram üzerinden. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Bir yıllık olur, ömür boyu olur bilmiyorum ama iyi bir süreli elli tane lisans dağıtma sözü veriyorum. Sadece bu videoyu beş bin like yapmanız yeterli. Şimdi diyor ki Photoshop iki bin yirmi bir üstünde çalışır. P C'de de çalışır, Mac'te de çalışır, M birde de çalışır vesaire vesaire. Kurulum nasıl yapılır videosu zaten var. Alanlar kurulumu yapabilir, orayı geçiyorum. Şimdi buradan Photoshop iki bin yirmi ikimizi açıyoruz. Şimdi dört tane fotoğraf attım. Bropan bak şimdi bu paketin güzelliği şu. Diğerleri gibi sadece eklenti değil. Aslında pencereden, çalışma alanından buna özel bir workspace seçebiliyorsunuz. Neden? Çünkü Photoshop retouch yapmaya, yani fotoğraflarda yüz rötuşu yapmaya çok müsait bir program değil aslında. Onun için Lightroom'u falan daha çok önerebilirim ama Photoshop'u öyle bir hale sokuyor ki mesela large screen dediğimizde bizim için bir panel ayarlıyor. Diyor ki katmanın burada, geçmiş burada, daha öncesine gelebilirsin. Panel burada, panelle giriş yap diyor. Panelde bir sürü seçenek var. Hatta buradan üç noktaya tıklayıp hesabınızı görebilirsiniz. Satın aldığımız hesap bu. Onur Naci Öztürkler adında. İsterseniz buraya profil resmi falan koyabilirsiniz. İngilizce versiyonuna geçebilirsiniz. Mesela kapattığınızda bakın her şey İngilizce oldu. Bir de Türkçe yapabilirsiniz. Türkçe oldu gördüğünüz gibi. Burada da duyurular ve bildirimler bölümü var. Şu an burayı göremiyorum ama tutorial'lar falan, ya paketle ilgili videolar vesaire çıkıyordu. Bakın panelimiz bu abi. Şimdi tüm özelliklerine ufak ufak değineceğim. Bakın mesela Photoshop'ta şöyle bir eksi var. Siz mesela fırça seçtiniz. Fırça seçtikten sonra sadece sağ tıklayıp boyut ve sertliğini ayarlıyorsunuz ya. Aslında burada akış, düzgünleştirme, eğimi yani açısı, tipi vesaire bir sürü ayarı var. Biz bunlara üstte çok fazla bakmayız. Kullanıcılar da bakmaz. Şimdi burada fırçayı seçtiğinizde fırça size otomatik olarak akışı yüzde on beş bir fırça getirdi. Diğer bütün seçenekler aynı şekilde. Yani burada Dodge Tool var mesela, soldurma aracı diye <laughs> geçer abi. Mesela bunu seçtiğinizde sizin için özel ayarlı bir fırça seçiyor. Aynı şekilde işte Healing Brush dediğinizde sizin için özel ayarları yapılmış fırçalar seçiyor. O yüzden bu panel böyle normal sanki soldakiymiş gibi algılanmasın.
Bunu çok sevdim. Bak kendi fotoğraflarımda kullanıyorum artık zaten. Bunu bayağı sevdim. Hatta burada Uğur Sezer'e de teşekkür ederiz. Buradan da tıklayınca herhalde kanalına gidiyordu. Aynen, Uğur Sezer'in <laughs> kanalına gitti. Burada mesela geri ileri var abi. Bunun da olayı ne mesela? Birazdan göreceksiniz. Bir hareket yaptığında mesela burada yüz temizleme dediniz. Sizin için bir panel oluşturduğunda aslında yirmi beş otuz tane adım yapıyor. Yani siz geçmiş bölümünden C T R L Z Z Z yapsanız otuz kere geri gitmek zorunda kalırsınız. Burada geriye tıkladığınızda eğer paketi kullanıyorsanız paketin o yirmi beş otuz ayarını geri alıyor. Böyle de bir güzelliği var. Bu tarafta aslında gerekli bir kısım. Bakın fırçanın üzerine geldiğinde akışı on beş yapıyor. Buradan isterseniz yüz, otuz beş, bir veya normal on beşi alabilirsiniz. Bu bölümde paketi tamamen fırçayla kullandığımız için önemli kankalar. Photoshop'u fetheden Türk diye başlık açacağım bu videoya. <laughs> Aslında bu paketin temel amacı şu. Bakın farklı farklı fotoğraflar aldım mesela. Bu panelin aslında size asıl vaat ettiği şey şu. Fotoğraf düzenleyenler bilir ki aynı kaliteyi farklı fotoğraflarda yakalayamazsınız. Düzenlersiniz, renk atarsınız ama aynı hareketler olmaz. Burada panel mesela bize gren var ya, mesela greni attığımızda her fotoğrafa aynı greni atmamızı ve kolaylıkla atmamızı sağlıyor vesaire. Veya işte dodge and burn dediğimiz mevzular var birazdan göreceğimiz. Bunların hepsini tek bir panel, tek bir hareket üzerinden yaptığınız için toplu fotoğraf düzenliyorsanız hepsini aynı kalitede çıktı alabiliyorsunuz. Bu yüzden çoklu fotoğraf düzenlemek için çok uygun bir panel. Tek bir fotoğraf düzenleme olarak düşünmemek lazım bunu yani. Bunun asıl vaat ettiği şey çoklu fotoğraf düzenliyorsanız bu paket sizin işlerinizde size bayağı bir kolaylık sağlıyor. Bence fiyat olarak da çok uygun çünkü bu paneller normalde ben daha önce çok fazla kullandım bunlardan. iki yüz üç yüz dolardan aşağı verilmez. Hatta işte burada kayıt bölümleri, gram bölümleri de olmaz onlarda yani. Sadece belli başlı şeylere hizmet ederler. Hepsine hizmet etse bayağı bir beş yüz dolarınız falan çıkar cepten. O yüzden fiyat olarak çok uygun bence. Şimdi mesela cilt yumuşatma diyeceğiz abi. Mesela arka planımız burada. Cilt yumuşatma dedik. Bak bize direkt bir panel açtı. Dedi ki bu paneli götür adamın mesela yüzüne koy. Cilt yumuşatma yapacaksın ya. Burada kafanın kapladığı alanı seç diyor. Seçtin ya. Okey de. Okey dedikten sonra bak bir sürü işlem yapıyor ve bizim için cilt yumuşatmayı açtı. Şimdi yakınlaşıyoruz. Mesela bizim için burada fırçalar var. Fırçayı seçtik. Artık bak yüzde gezindiğinde akışımızı da ayarladık. Bak gördün mü? Direkt temizledikçe yüzü temizliyor ve dokuları koruyor. En önemli şey, normal kendi içerisindeki araçlar dokuları pek korumaz. Burada dokuyu da koruyor. Tenden hiçbir şekilde bir kayıp yaşamıyorsunuz. Şimdi kapatıp açtığında görüyorsun bak. Fırçaladıktan sonra çok hızlı şekilde yüz temizleme işlemini yapabiliyoruz. Bu yüzden cilt yumuşatma bölümü aslında en çok kullanacağımız bölümlerden biri kankalar. Sonrasına geliyoruz. Diş beyazlatma. Diş beyazlatmaya tıkladık ve bize bir tane panel açtı. İsterseniz buradan fırçanın böyle akışını, sertliğini kısaltabilirsiniz. on beşte kullanalım. Bak her şey fırçayla dönüyor. Geldik bak dişlerin üzerinde fırçayla gezindiğimizde panel bizim için otomatik diş beyazlatma yaptı. İsterseniz gidin mesela yandaki modelimize de aynı diş beyazlatmayı uygulayacağız. Bak gördünüz mü? O kadar iyi ayarlanmış ki her şey. Diş beyazlatmayı kapatıp açtığında bakın ne kadar gerçekçi yaptığını ton olarak Hiçbir kayıp yaşamadığımızı görüyorsunuz. Burada da göz paneli var. Aslında göz paneli dediğimiz şöyle. Versiyon bir ve versiyon ikisi var. Üzerine geldiğinizde zaten yazar. Hızlı edit. Versiyon iki biraz daha pro edit. Yani daha yakın plan çekimler yapıyorsanız, daha detaylı girecekseniz versiyon iki. Ama burada yakın plan bir çekim yok. Bayağı uzaktayız. O yüzden versiyon birden göz diyoruz bak. Göz dedik. Versiyon bir iris diyor. Maskeyi boya. Aslında panel şöyle. Size hareketi yapıyor ve ilk olarak hangisiyle çalışacaksanız onu seçili bırakıyor. Diyor ki seçtim. Fırçanı da seçtim. Boyaya. Mesela bu videoda daha iyi anlarız onu. Mesela gözün hızlı editine tıklıyoruz bir kere. Sonra diyor ki iris maskeyi boya diyor. Hemen irisini boyadık. Bak iris. Sonra diyor ki beyaz kısımlara geç, beyaz kısımları boya diyor. Beyaz kısımlarda da gözün içerisinde böyle kan çanağı olur ya, göz böyle kanlanmalar, onu düzeltiyor. Tamamen bembeyaz bir göz çıkarmaya çalışıyor ve gördüğünüz gibi aslında gözümüzü retouch yaptık. Kapatıp açtığında görebilirsin bak. Göz daha canlı duruyor. Retouch konusunda en önemli noktalardan biri, zaten uzaktan da bakınca gözün ne kadar canlı durduğunu görebilirsiniz kankalar. Sonrasında mesela Dodge and Burn diye bir mevzu var. İsterseniz buradan yardım klasörü de açabilirsiniz. Ne işe yaradığını göstereceğim. Dodge and Burn istediğimiz objeleri ön plana alıp istemediklerimizi karartmaya yarar. Mesela Dodge and Burn'e tıkladık. Hemen bizim için ayarı yaptı ve diyor ki parlatma. Parlatacağın yerleri boya diyor. Ben de böyle brush'ımı seçtim. on beşte seçtim ve gelin ve damadı boyadım. Bakın daha parlak yaptık. Sonra burn'e geliyoruz. Karartma. Burada da aynı şekilde karartacağımız, yani arka planımızı boyuyoruz. Daha böyle karanlık olmasını istediğimiz bölümleri ve modellerimizi ön plana çıkarmış olduk. Evet. Şimdi burada ilk aşamada bir şey görmemiş olabilirsiniz. Şimdi Dodge and Burn klasörünü kapatıp açtığınızda nasıl modelimiz öne çıkıyor görebiliyorsunuz kankalar. İsterseniz Dodge and Burn klasörünü mesela opaklığıyla oynayıp ne kadar etki, etki edeceğini ayarlayabilirsiniz kankalar. Kapattık, açtık ve modelimiz gayet ön plana geldi. Harita çıkaran başka bir efektimiz saturasyon edit. Bak tıkladınız, satürasyonu artırmak istediğin yeri aç diyor. Şimdi ben bunu gözümle anlayamam değil mi? Burada yardım klasörü diye bir şey bırakmışlar. Tıklıyorsun, bize saturasyon hareketi açıyor. Diyor ki bak nere patlıyor nere patlamıyor göreceksin diyor. Bak satürasyonu artırmak istediğim yerler. Mesela elde satürasyonu artırmak istiyorum ben. Tamam mı? Yüzde satürasyonu artırmak istiyorum. Satürasyonu azaltmak istediğim yerler. Etraf. Mesela satürasyonu azalttım. Şimdi yardım klasörü zaten kırmızı burada. Siliyoruz. Şimdi satürasyon klasörünü kapatıp açtığınızda aslında farkı göreceksiniz. Görmediniz mi? Yaklaşın. İlk önce yüze dikkat edin. Bak kapatıp açıyorum. Ten renklerinin nasıl satürasyonun arttığını görebilirsiniz. Bir de arkaya gidelim. Arkayı kapatıp açtığında bak yeşillikleri nasıl aldım. Çünkü satürasyonu azalttım oralarda. Bu şekilde bir düzenleme yapabilirim. Sonrasında lokal yumuşatma diye bir şey var. Mesela sıfır bir fotoğraf açtım. sıfır bir fotoğrafta Uğur Sezer paneli açalım. Lokal yumuşatmanın seçim aracına tıkladık ve mesela burayı lokal yumuşatma yapacağım.
Şurayı böyle. Burayı seçtim abi. Burada lokal yumuşatmaya tıkladığınızda sizin için bir sürü ayar yapıyor ve bir panel açıyor. Panelde de yazıyor lokal yumuşatma. Aslında bu Photoshop'un içerisinde olan bir şey değil. Burayı bu U S panelin kendisi açıyor burayı size. Görüyor musun? Ön izlemeyi kapat, aç. Gördüğünüz gibi size özel bir ayar getiriyor. Uygula dedikten sonra da sizin için bakın böyle bir katman açıyor. Burayı kapatıp açtığınızda ne kadar yumuşattığınızı görebilirsiniz. Dokudan da hiçbir şey kaybetmiyoruz. Şimdi burada tüy temizlemeye tam olarak bir fotoğraf bulamadım ama aslında güneş arkadan vurduğunda bebeklerde ve kadınlarda genelde buralarda tüyler belli olur veya kollarda böyle tüyler belli olur. Aynı burada ufak bir şekilde göründüğü gibi bunu temizliyor. Mesela tüy temizlemeyi açtınız. Burayı seçtiniz bu şekilde. Tüy temizlemeye de tıkladınız. Bakın bu şekilde bir seçenek açtı. Bir sonraki adımda görünmesini istemediğiniz detaylar kaybolacak şekilde radius ve threshold değerini ayarlayın. Devam et. Bakın ilerlettiğinizde mesela bizim için teni artırıyor ve eşiği düşüyor bu şekilde. Tamam dedik. İşlemin etki etmesini istediğiniz alanlarda katman maskesini beyaz fırçayla boyayın. Onayla ve kapat dedik. yüz yaptık fırçayı ve bakın bu şekilde boyadığınızda aslında tüyleri bu şekilde götürüyor. Bakın boyadığınız kadar. Böyle bir işleme yarıyor kankalar tüy temizlemede. Özellikle moda fotoğraflarında bu bayağı önemli bir nokta. O yüzden bunu düşünmeleri hoşuma gitti. Burada frekans ayırma bölümü var. Aslında renk geçişleriyle alakalı bir bölüm ama bunu şu an tam anlatabileceğim bir fotoğraf yok. Bir renk geçişi çok hızlı oluyorsa oradaki etkiyi düzeltiyoruz aslında. Burada mesela frekans ayırmaya tıkladık. Tamam diyelim mesela. Burada şimdi yardım klasörü var. Yardım klasörünü açtık abi. Göster dediğimizde bak bize renk geçişlerini gösteriyor. Diyor ki şu renk şuradan şuraya geçiyor, buradan buraya. Burada mesela mixer brush diye bir şey var. Seçtiniz ya. Fotoğrafımıza tıkladık ve bu şekilde renk geçişlerini düzeltebiliriz. Burada yardım klasöründen tabii ki yardım alarak. Tabii bu biraz daha profesyonel bir taraf. Bunun için böyle uygun bir fotoğrafım da yok. Ama dediğim gibi renk geçişlerini düzeltebilirsiniz. Kapattığında mesela buradaki beyazlık, buradaki siyahlık falan varken renk geçişlerini ortadan kaldırıyor. Daha kusursuz bir yüz yapmış oluyoruz. Aslında güzel de bir bölüm. Şimdi otomatik ton değiştirmeyi anlatacağım ama içerisinde çok güzel bir bölüm var mesela. Modeli seç. Modeli seç dediniz. Bizim için modeli seçti. C T R L J yaptık mesela. Modelimizi ayırdık. Burada modelimizi ayırmış olduk. Şimdi arka plan seçiliyken otomatik ton değiştirme dedik ve diyor ki renk seç. Burayı seçtim. Tamam dedim. Şimdi diyor ki orayı değiştirebilirsin. Altta da diyor ki giriş rengi burası, çıkış rengi burası. Tamam, güzel. Daha böyle sarıya doğru gidebiliriz. Veya yeşile doğru gidebiliriz. Satürasyonunu artırabiliriz. Koyuluğunu kısıp açabiliriz. Ve aslında bizim için seçtiğimiz rengin tonunu değiştiriyor. Giriş rengi burası, çıkış rengi burası. Uygula dedikten sonra arka planımızı aslında yeşile çevirmiş olduk. Çünkü elindeki yeşil çiçekle uyumlu olsun istedik mesela. Böyle bir güzellik sağlıyor bize. Arka planı karart seçeneği var. Bu çok basit bir hareket. Tıklıyorsunuz mesela. İlk önce seçimini yapıyor, sonra da arka planı karartıyor. Açtığınızda gördüğünüz gibi Modelimize dokunmadan arka planı kararttı. Başka bir fotoğrafta deneyelim. Mesela burada arka planı karart dedik ve bizim için artık arka planımızı direkt seçimimizi yapıp arka planı karart. Bayağı başarılı çalışıyor aslında. Bakın arka planı karart dedik. Kapatıp açtığınızda gördüğünüz gibi modelin arkası artık karanlık. Çünkü seçim yaptı. Bak gördüğünüz gibi böyle bir seçim yaptı ve sonrasında orayı da kararttı. Sonra retouch'a uygun bak şunu seviyorum. Kırmızılığı al diye bir seçenek var. Tıklıyorsunuz kırmızılığı al diye. Bakın yüzde kızaran yerler varsa buraları seçiyor. Bu ne işe yarıyor? Mesela soğukta bir fotoğraf, parmak uçları kırmızı, burun kırmızı, kulak kırmızı. Tek tuşla bütün kırmızılığı alıyor. Mesela buradaki kırmızılıkları kırmızılığı al dediğimizde götürüyor. Bakın yüzü daha sarıya çekti artık. Üşümüş bir surat yok. Sonra kontrast ekle diyorsunuz. Otomatik gerçekçi bir kontrast ekliyor. Gördüğünüz gibi. Aynı şekilde beyazlık ekle diyor. Opacity'yi değiştirerek beyazlığın şiddetini artırıp azaltabiliyorsunuz. Daha enfes bir noktaya geldik. Solid Color. Hemen giriyoruz. Solid Color'a tıkladık. Diyor ki renk seç. Ben de renk seçiyorum. Mesela sonra buradan fırçamızı seçtik. Fırçamızla artık maskeyi boyadıkça makyaj yapmış olacağız. Bakın gördüğünüz gibi böyle buralara makyaj yaptık. Boyadıkça çok gerçekçi makyajlar <laughs> yapabiliyorsunuz kankalar. Sonra altta mesela modeli seç bölümü var. Tıklıyorsunuz. Bizim için modellerimizi seçiyor. Bir de arka planı seç var. Arka plan modelin tam tersini seçiyor. Bunlar zaten ayar olarak az önce kullandık. Artık burada C T R L J yaptığımızda bakın buraları bizim için almış oldu. Şimdi burada da parlak alanlar var. P bir parlak alanlar, P iki daha parlak alanlar, P üç en parlak alanlar diye. Burayı seçip biraz daha düşme falan yapabiliyorsunuz. Orta tonlar çoğu noktayı seçiyor. Gölgeler, daha gölgeler, biraz daha gölgeler. Tabii üç farklı seçeneği var yani. Hangisi daha hard tam bakamadım ama bunun da mantığı şudur mesela. Kontrast dediğimiz şey orta tonlara daha çok yapılır. Çünkü kontrast zaten dipleri ve tepeleri birbirine yakınlaştırıp uzaklaştırma olduğu için orta tonlara yaptığınız kontrastlar sizin yüzünüzü, işte fotoğrafınızı daha çok etkiliyor. Bu yüzden böyle seçimler aslında minimal ama önemli seçimler. Şimdi hızlıca bu fotoğrafı az önceki işlemleri yapayım. Cilt yumuşatma. Şimdi birkaç ufak hareket yaptım. Cilt yumuşatma yaptım. Yüzü temizledim. Diş beyazlatma yaptım. Dişleri beyazlattım. Göz retouch yaptım. Gözleri biraz daha ön plana çıkardım ve dodge and burn yaptım. Modellerimizi bayağı bir ön plana çıkardım. Şimdi bir sürü seçenek yaptım değil mi? Aslında bunları tek bir şekilde birleştirebiliriz. Hepsini birleştir ve kopya al dediğimizde bakın bizim için bir tane birleştirilmiş kopya aldı. Artık bunun üzerinden üzerinde bulunan kamera raw filtresine gidebilirsiniz. Hemen üzerine kamera raw filtresine tıklayın ve fotoğraf düzenlediğiniz bölüme gitsin. İstediğiniz renk düzenlemeyi yaptınız. Şimdi bütün hepsini yeni aldığımız çıktıya götürdü. Zaten isteseniz birleştirilmiş kopyaya gelip burada akıllı nesneye dönüştür gibi tek tık var. İsterseniz buradan mesela bir ayar açtınız, levels ayarı. Bunu ayarladık mesela.
Bunu hemen tıklayıp sadece o katmanı etkileyecek hale getirebilirsiniz. O da zaten kırpma maskesi anlamına gelir. Burada daha hızlı yapabilmeniz için seçenekler koymuşlar. Son olarak Liquify ayarı var mesela. Liquify ayarına tıkladınız. Düzenle dedi mesela, sıvılaştır. Gelip burada Photoshop işlemlerinizi yapabilirsiniz. Göz büyütüp küçültme. Daha böyle zayıf gösterdik. Aynı şekilde diğer modelimizin de. Yüzünü zayıf gösterdik. Çenesini açtık falan. Bunlar Photoshop'un özellikleri. Tamam dedik. Artık Liquify'nin üzerine uyguladı bunu. Sonrasında gren ekleyebiliyoruz. İki çeşit grenimiz var. Birincisi bu şekil gren, ikincisi Camera Raw gren'i ekle diyoruz. Üzerine tıkladığımızda Camera Raw üzerinden gren ekliyor ve sonradan bu grenle oynayabilirsiniz. Birincisi daha pratik bir gren. Buradan switch'i gren'e getirdik ve bizim için gerçekçi bir gren ekledi. Karıncalanma efekti, yani daha retro dursun diye. Keskinleştir tuşuna tıklıyoruz ve bizim için fotoğrafımıza da keskinleştirme efektini uyguladı. High pass üzerinden uyguladığı için daha böyle sosyal medyaya uygun. Sonrasında bunu JPEG deyip fotoğrafımızın olduğu yere gönderdi. Buradan mesela dosya, dışa aktar, web için kaydet vesaire seçenekleri var ya, burada direkt J P E G'e tıklıyorsunuz, kaydetti. Sonra post mu diyoruz. Instagram post oluştur dedi ve diyor ki hemen ayarla. Tamam dedik. J P E G'de. Story'de diyor. Story'e uygun yaptık. J P E G'de. Buradan da zaten cetveli açtığınızda size çok güzel seçenek gösteriyor. Güvenli alanlar. Diyor ki altta mesaj gönderme butonu olacak Instagram'da. Üstte adamın ismi falan yazacak. Kaç saniye önce attığı yazacak vesaire. Güvenli alanın bu tarafı, yani burada insanların yüzleri gözüksün diyor. Sen de ona göre boyutlandırma yapıyorsun mesela. Bu şekilde bir boyutlandırma yaptın mesela. Daha böyle güvenli alanların içinde kaldın. Sonra cetveli kapattın. Şimdi tekrar JPEG dedin. Zaten fotoğrafların olduğu yere de dört beş post veya işte story halini falan kaydetti. Tamamen tek dokunuşla bunları yapabiliyorsunuz. Bayağı uzun bir inceleme oldu kankalar. Bu şekilde de Retouch paneli kullanabilirsiniz. Uzun zamandır incelemek istediğim bir paketti. Gelin damat fotoğrafı çekenlerde görüyordum. Bu şekilde de incelemiş oldum. Dediğim gibi beş bin like atarsanız kankalar bu paketten elli tane dağıtma sözü veriyorum. Umarım başta da elli tane demişimdir. Çünkü başta başka bir sayı verdiysem şu an cortlamış olabilirim ama neyse. beş bin like'a elli tane bu paketten dağıtırım kankalar. Instagram'dan ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olup özellikle de şu like tuşuna basın eğer dağıtmamı istiyorsanız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere kankalar. Paketle ilgili her şey açıklamada. Bay bay.